Miska köyünün batısında yer alan kilisenin 20 metre batısında bulunan tespit ettiğimiz iki adet sığınaktan ikincisindeki malzemeleri arz ediyorum. Sığınağın girişinde bir adet hava aracı, bir depo, çeşitli elektrik malzemeleri, hafif silah mühimmatları, havan mühimmatları, giysi ve kıyafetler, tuzaklanmış olduğunu değerlendirdiğimiz 2 adet tüp, 3 adet kutu ve 1 adet jelikan. İkinci odada evin diğer odalarından getirip koyulmuş olan koltuk, televizyon ve benzeri eşyalar yer almaktadır. Evin üçüncü odasında yerde bulunan 5 adet Kalaşnikov tipi silah, 1 adet çanta, poşet içerisinde bulunan kapalı bir bidon, çuvallarda bulunan ayakkabılar, temizlik malzemeleri, gizleme ağları, çadır direkleri ve benzeri malzemeler tespit edilmiştir. Bir adet çamaşır yıkama makinesi, ufak bir tuvalet, banyo ve banyonun içerisinde şarjörler ve şarjörlerin, mühimmatların kutuları bulunduğu bir kova. Dördüncü odada raflanmış olarak depolanmış bant, elektrik malzemesi, şemsiye, yanıcı maddeler, hırdavat malzemeleri, silikon ve benzeri malzemeler, temizlik malzemeleri, hırdavat malzemeleri bulunmaktadır.
11 Temmuz 2024 tarihinde Miska köyünün kuzeyinde yapılan AT faaliyetinde depo olarak kullanılan ev tespit edilmiştir. Birinci odanın içerisinde çeşitli silah, mühimmat, yemek malzemeleri, kasklar, elektrik malzemeleri.